Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Magyar Nemzet gazetesinin David Lası imzalı, Türk SİHA'ları Papa'da kendini tanıtıyor, başlıklı haberinde, Vestel Savunma tarafından geliştirilen KARAYEL-SU silahlı insansız hava aracının, Macaristan Silahlı Kuvvetleri'nin Papa Hava Üssü'nde hem karada hem de havada fotoğrafının çekildiğini belirtti. Lası haberinde, Macaristan savunma tedarikinden sorumlu hükümet yetkilisi Gaspar Marot'un Mayıs ayındaki bir röportajında, Macar hükümetinin iki bin on sekizden beri drone stratejisinin olduğunu ve satın alma konusunda ise birçok Türk firmasını incelediği şeklindeki sözlerine yer verdi. Macaristan güvenlik güçlerinin Vestel Savunma tarafından geliştirilen Karayel-Su'yu tercih edebileceğine dikkati çekti. S, Karayel-Su'nun tam otonom kalkış, iniş ve uçuş özelliğinin yanı sıra aza, yirmi saat havada kalış süresine sahip olduğunu ve söz konusu aracın hem Türkiye hem de Suudi Arabistan tarafından kullanıldığını ve fiyatının da rakiplerine oranla daha uygun olduğunu belirtti. S, Türkiye'nin drone teknolojisinde lider güç olarak kabul edilmesi bu yarışta Türkiye'yi ön plana çıkarıyor. Bu teknolojinin sahada da kullanılmasının büyük rolü var. Örneğin, Dağlık Karabağ, Libya ve Suriye'deki sınavlarında çok iyi not aldılar. Ayrıca, Macaristan ve Türkiye arasında mükemmel bir savunma işbirliği mevcut. Ejder Yalçın tipi Türk zırhlı muharebe araçları bu yıl orduya teslim edildi, ifadelerini kullandı. Nurol Makine tarafından üretilen on Ejder Yalçın, on bir Şubat'ta Macar güvenlik güçlerine teslim edilmiş, kısa süre içinde kırk zırhlı aracın daha teslim edileceği açıklanmıştı. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.